Arkadaşlar merhabalar, ben Murat Çepel. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere temel düzeyde yumruk teknikleri hakkında kısaca bilgi vereceğim. Bugünkü konumuz sol ve sağ direk, MMA'de sol ve sağ direk nasıl atılır? Öncelikle gardımı alıyorum. Ben sağ elimi kullanıyorum. Sağ elimle daha güçlü, daha patlayıcı yumruklar çıkarabiliyorum. O yüzden benim sol ayağım önde. Sol ayak parmak uçları karşıya bakıyor. Sağ ayak hafif çapraz duracak şekilde ve yere sağlam basıyorum çünkü bacaklarım birbirine yaklaştığı zaman rakibim beni kaldırıp yere düşürebilir, takedown yapabilir. Beni yere düşürmesi biraz daha kolay olabilir. O yüzden yere sağlam basmam gerekiyor öncelikle. Sağ elim yukarıda, kaşımın yan tarafında ve dirseğim kapalı. Sol elim yukarıda, dirsekler kapalı. Öncelikle gardımı sağlam bir şekilde aldım. Karşıya bakıyorum. Burada ellerimi sürekli sıkmama gerek yok. Çok sıkarsam kollarım şişebilir. O yüzden burada elleri serbest bırakıyorum. Sol direk çıkarırken sağ el geri çıkmayacak ve dirsek açılmayacak. Çünkü yüzümü korumam gerekiyor. Buradayım. Sol vurdum. Sol elimi uzattım. Sağ elim yukarıda ve dirseğim kapalı. Sonra tekrar geri çektim. Düz uzattım. Düz geri çektim. Yine aynı şekilde rakibe yaklaşarak yumruk atmak için sol ayakla adım aldım. Sol direk çıkardım ve tekrar geri çektim. Kollarım yukarıda, gardımı aldım, yere sağlam basıyorum. Sol ayakla kalçayı çevirip sol elimi uzattım. Belimi çevirdim. Karşıya bakıyorum. Çektim. Sağ direğe geçecek olursak yine kollarım yukarıda, gardımı aldım. Sağ vururken de sağ elim geride olduğu için belimi ve kalçamı biraz daha fazla çevirip omzumu öne doğru iyice uzatıyorum. Belimi çevirdim, kalçamı çevirdim. Sağ elimi öne doğru uzattım. Sağ elimi öne doğru uzattım. Omuz yukarıda, kafamı omzuma doğru yasladım. Karşıya bakıyorum. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle yeni başlayanlar için söylüyorum. Sol direk vururken sağ elimi yukarıda tutuyorum ve dirseğim kapalı. Sağ direk vururken sol elimi yukarıda tutuyorum ve dirsek kapalı. Özellikle yeni başlayan, spora yeni başlayan sporcularda şu oluyor, buna dikkat edelim. Sol vururken sağ dirsek geri çıkıyor ya da açılıyor. Bu olmasa bile sol vurduktan sonra sağ vururken sol dirseği, sol vurdum, sağ vururken sol dirseği genelde aşağıya doğru çekiyorlar. Bu sefer bu taraf Tamamen açık kalıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sol vururken sağ elim yukarıda, karşıya baktım. Sağ vururken sol elim yukarıda, dirsek kapalı, karşıya bakıyorum. Elimin birisi sürekli yukarıda olması gerekiyor. Yüzümü korumam gerekiyor. Ve yumruk attıktan sonra nasıl uzatıyorsam aynı şekilde geri çekmem gerekiyor. Düz vurdum, düz geri çekiyorum. Bu olmaması lazım. Düz vurduktan sonra çekerken aşağıdan değil de nasıl uzattıysam aynı şekilde geri çekiyorum. Düz vurdum, düz çektim. Şimdi sol sağ bunu birleştirdiğimiz zaman sol vurdum, sol çekerken hemen sağ ekleyeceğim zaman bu elimi buraya hemen çekmem gerekiyor. İzle, 1, 2, kollar yukarıda, hemen gardımı aldım, kendimi düzeltiyorum, sağlam basıyorum yere. Tekrar yapalım adımla beraber sol, sağ, hemen gardımı tekrar düzelttim, yere sağlam basıyorum. 1, 2, sağlam bas. Tekrar adım aldım, rakibime yaklaştım. Sol, sağ, geri çıktım, tekrar sağlam bastım. 1, 2, geri çık, tekrar sağlam. Kollar yukarıda, gardımı aldım, karşıya bakıyorum. Rakibimi sürekli görmem gerekiyor. Adım aldım. 1, 2, kalçayı çevirdim, uzattım. Geri çıktım. Hemen dirsekleri kapattım. Tekrar 1, 2, geri çıktım. Dirsekleri kapattım. Dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli nokta ise yumruk atarken nefesimizi tutmuyoruz. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Bu şekilde yaparsak daha uzun süre dayanabiliriz. Yani kondisyonumuz daha uzun süre bizi idare edebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.